Selamlar gençler, bugün sizlerle birlikte yeni bir korku oyunuyla karşınızdayım. Bugün Fears to Fathom oynayacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Başlıyoruz herhalde. Bir dakika, evdeyiz, tamam. Nasıl şey yapıyoruz? Ha. Space get up. Şey, yataktan kalk diyor. Evet, şimdi olay ne burada? Ne yapıyoruz? Tamam, bir kendi evimizdeyiz büyük ihtimal. Tamam, okey. Sokak falan, cart curt. Doğaçlama evi. Konuşabiliyoruz mu? Bir dakika. E S C ile mesajlara bak diyor. Tamam. Oo. Oliver'dan gelmiş. Mason Oliver'dan. Bu da annemizden gelmiş. Şey var diyor. E, lazanya var diyor. Şey diyor. Dolapta diyor. Onu yersin diyor. Tamam, sağ ol anne. Bir dakika şimdi. Şöyle bir eve gezelim, ondan sonra detaylı bakacağız oyuna. Burada bir oda var. Burada bir şey var mı? O ne lan? Bu çocuğu sen ne işin var lan burada? Hayırdır amına koyduğum. Bak bir de bizim bahçede ha, bak köpek avlıyor bir de. Bir dakika bir dakika. Yavşak sen kimsin amına koyayım? Gel gel. Gel gel ama ne oluyor lan, dur sakin. Gel amına koydum, gel gel. Gidemiyoruz mu? Ha, gidemiyoruz. Neyse. Aa. Ne bu? Aa, böyle bakabiliyoruz. Okey. Burada bir etkileşim var mı? Sanırsam. Aa, bir dakika, şey, bir etkileşim vardı. Ha yok, tamam. Annemiz şey diyordu. Dolapta lazanya var diyor. Onu yersin diyordu. Nerede? Bu. Tamam. Yemeğim hazır diyor. Ne yapıyor şimdi? Geri listesi falan yok mu? Ne yapacağız? Ha, yemeği atıyormuş, pardon. I like watching. Ha, T V, tamam, televizyon izleyeceğiz.
Bu ne lan? Bak korku oynuyoruz. Bunlarla uğraşmayın bak. Korku oyunu oynuyoruz. Daha zevkli bir şey yok mu? Ne bu? Şöyle bir yemekten bir... Yok. Ne oldu öyle? Ha, böyle yiyoruz tamam. Ne oldu lan? Ha tamam. Televizyona geliyormuş tamam sıkıntı yok. Annemle ben çok güzel yapmış. Öf. Annem biliyor bu işleri ya. Annem biliyor biliyor. Göm bir tane daha. Ananı sikeyim. Bir şey yukarı çıktı ha. Bir şey yukarı çıktı. Siktir bir şey yok. Kedidir ya. Kedidir kedi. Neyse baba ye yemeğini. Filmi anlayamadım ama bu nasıl film ya? Değiştiremiyorum ben kanalı bu arada. Değişmiyor. Neyse siktir et. Şunu da bir yiyeyim. Uyumam gerekiyor diye yemeğimi, yemeğimi bir şeye bırakayım diyor. Bak. Oliver'dan iki tane mesaj geldi. Annemize lazanya güzel olduğunu söylüyor. Güzel anne diyor. İyi misiniz? Bir şey var mı? Ha, televizyondan gelmiş lan pardon yine. Ne demiş Oliver? Şey mi yürüdü lan? Planlarımız vardı falan filan diyor. Ne aramadın adamın? Jessica'ya gideceğiz diyor. Bir dahaki bir sonraki güne diyor. Neyse şunu şuraya bırakalım da annemiz yıkar bunu. Uyumam gerekiyor dedim işte. Oliver'dan mesaj geldi. Ne demiş? Sorry Miles demiş. Üzgünüm Miles. İptal oldu hesabı. Evet. Tamam, problem değil falan diyoruz biz de. Ama Türk doğru çevirdim galiba. Yanlış çevirirsem kusura bakmayın. Ne yapacağız? Yatıyoruz mu direkt? Böyle ev ödevlerim vardı. Yatmadan önce yapmam lazım diyor. Çalışıyor. Şimdi baba bir üniversiteli her zaman dersini yapmak zorundadır. Çünkü okul bitince BİM kasiyer olacağım. Bitti mi? Kalkıyoruz mu şimdi? Şimdi ne yapıyoruz?
Ha. Ödevim bitti, şimdi yatabilirim diyor. Annemizden iki mesaj geldi. Ee, ne? Birini mi görmüş kapının önünde? Yo, yanlış okudum. Tamam. Değişik. Neyse baba uyuyalım biz. Uykumuz var. O kadar ev ödevi yaptıktan sonra hocamın bana beş yıldız vermesi lazım bu konu üzerinden. Ortadan beş girmezse vuracağım kafasına. Tadım diyor. Kalkmam lazım. Karakterimiz susamış. Oğlum bu saatte susamazsın bu arada. Bir şey diyeyim mi? Ben susamıyorum amına koyayım. Sen nasıl susabiliyorsun? Bu ne? Kapat. Başım bozuldu. Burası temiz mi? Burası temiz. Gerilim müziği niye veriyorsun abi sen şimdi ya? Abi niye gerilim müziği veriyorsun? Bak. Bir şey olacak gibi hissediyorum ama gerilim müziğini boşuna vermez bu oyun. İç baba iç iç içe bir kadar iç. İç bitir iç bitir. Suyu da yere at. Ver şunu bir dakika. Yeterli herhalde. Suyumuzu da içtik. Annem. Miles. Kapının önünde biri var diyor. Kapının önünde kim diyor. Diyor da sen misin diyor. Yo ben değilim. Kalp atışım gelmeye başladı. Korkturuyor bana koyayım. Altımıza sıçıyoruz şu an. Oh sent me. John Killing. Polis arıyorum. Kapıları kilitle. Odana saklan. Sakın çıkma. Ananı sikeyim. Yavşak. Amcık. Gel gel. Dön dön. Come on baby. Come on come on come on. Gel. Bekle, sigaramı da yakarım senin için. One minute. One minute baby.
Come on baby. Gel gel. Yavşak. Gel girebilirsin gel. Bir dakika, evde bir şey var mı lan? Bu maçta falan bıçak bıçak bir şeyler var mı amına koyayım? Bıçak bir şey var mı evde amına koyayım? Siktim ben ha. Anne bıçakları nereye koydun yine ya? Bakayım burada fırlatabileceğim bir şey var mı buna? Hayvanı hayvanına. Burada bir şey yok herhalde. Tabak fırlatabilir miyim? Yok. Oğlum ben seni nasıl öldüreceğim? İbnenin evli... Ah! Ah siktir! İbnenin evladı kapının arkasısın değil mi? Amcık! Çıksana oradan. I look it back. Hmm. Let's go. Nerede yavşak? Götlü ailesi neredesin? Ben burada erkek yapacağım ama sikerler. Ben böyle kolay kolay kimse giremez amına. Hayırdır? Bu ne? Ne olmuş buna? Oo, bu yarrağı yemiş amına. Kapat. Benim korku geldi içime. Ha, burada kimse yok gibi gözüküyor ama. Çekmecede bıçak falan yok mu illa? Ne yapıyorum şimdi? Dışarı çıkayım şunu döveyim mi amına koyayım? Nerede bu? Ne oldu? Çünkü altıma sıçtığımda kaldım yani şu an. Neyse. YouTube'dan bu kadar. Altıma sıçtığımda kaldım. Kendinize bakın. Hoşça.